Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynayacağız? Arkadaşlar, Gastar Vegas oynamayacağız. Gastar oynayacağız. Evet arkadaşlar. Eski Gastar aklıma geldi de ne videolar çektik be. Dın kurumuş boğaz. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi size oyun tanıtacağım. Biraz da oynayacağız tabi. Arkadaşlar, oyunda ilk önce mahalleler var. Bir de özel bölgeler var. Yani mahalle Granta falan. Yani o tarz yerler. Böyle mahallede şey yaptıkça sizin görevleriniz tamamlıyor. Bu macera yerinden gidip mesela polisten kaç. Onu alabiliyorsunuz. Ondan sonra öyle, bir dakika, şöyle geri gidelim. Ondan sonra arkadaşlar böyle bir Los Santos, yani GTA 5'teki Los Santos Totos gibi bir yer. Böyle büyük bir yer arkadaşlar. Yani şehir. Vegas şehri. Ondan sonra arkadaşlar oyunda uçak kullanamıyorsunuz. Bir de şöyle şu küçücük adacık sizin eviniz. Köşkünüz var orada bir tane. Orada istediğiniz gibi bir şey yapabiliyorsunuz. İkinci seviye, üçüncü seviye, ikinci seviyeye kadar var. Havaalanı yanına geçiyoruz zaten. Acaba uğrayıp göstersem mi ya? Ama zaten uçakları görüyorsunuz arkadaşlar, böyle böyle yerlerle gösterilmiş ve siz bunları kullanamıyorsunuz. Ve siz bunları kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Ben biraz önce video çekiyordum bu videoyu. Yani siz aslında bu videonun ikinci videosunu seyrediyorsunuz. Şu an beyniniz yandı, onu biliyorum. Biraz önceki çektiğim videoda çok fazla ses vardı. Kardeşim falan vardı. Ve yani ben buranın şeyini falan yaptım diyelim. Kardeşlerim geldi. Abi abi şunu aç abi. Abi tuvaletin çeşmesini aç. Sıçacağım da başacağım da derken video oldu. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim ama burası çok güzel. Belki montajlarım diyor ama montaj yapmıyorum ben. <sighs> Türkçe unuttum. 3 taş aldık. Halk düşmanı. Halk shit. Arkadaşlar hemen gidelim şu köşkümüze.
Kübra abi gel gel.
Kübra abi sus.
Ya bok etti biraz önceki videoyu, hala bağırınıyor ya. Ana. Tek köşk. Bakın arkadaşlar, köşkümüz bura. Şurada bir tane arabamız var gördüğünüz gibi, o sizin kendi arabanız. Şunu da biraz önce gelirken yanımıza getirdik. Bir dakika, şuradan birini. Of. Bizim evde kargaşa eksik olmaz. Böyle mal mal hareket ederler. Always chat. Oh. Artık kafamı... Aa! Mobil veriyi etkinleştireceğim. Abi bekleme durumunu karıştırmış. Lan ne oldu? Almadım ki. Almadım. Bok gibi tipim var zaten. Nereye yapıyorduk biz en son? Nereye yapıyorduk? Yapmamıştık, yapacaktık. Biliyor muyuz artık? Yap. Vallahi rızası için. Anında yükselt kardeşim. Evet. Evet arkadaşlar, yeni Gastar böyleydi. Yani bence güzel yani. GTA tadı veriyor insana. Zaten karakterimiz var. Grand Gast ne? Öyle bir karakterimiz var arkadaşlar. Ama fazla taksi insanız. Eski Gastar aklıma geldi. Aga be. Bu arada arkadaşlar ben eski Gastar'ı tamamen sildim. Ve orada daha yapmadığımız çok şey vardı. Arkadaşlar bunun grafikleri daha gerçekçi. Çünkü bakın öbüründe mermi izleri yoktu. Bunda bakın mermi efekti var. Şurada mesela şu toprağı sıkalım. Bakın gördünüz mü? Hafiften bir duman veriyor. Şu ucuna bakın, silahın ucuna. Hem patlama şey veriyor.
Bakın. Bakın arkadaşlar, yerde böyle bir izler bırakıyor. Yani araba yapayım diyeceğim. Araba pahalı şu an. Doğru olmuş bilmem kaç para. Ha, bir de su efekti var arkadaşlar. Ama arkadaşlar burada videonun başında dediğim üzere mahalleler var. Bunları ala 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 büyüyorsunuz. Geldi yine iki tane baş belası.
Geliyor.
Evet, gittiler. Bir dakika arkadaşlar.
İyi videolar.
Evet arkadaşlar, videoya devam edebiliriz. Biraz önce kardeşlerim geldi. Biraz önce kardeşlerim geldi. Videoyu durdurdum. Mallar kandılar. Evet arkadaşlar, en son anlatıyorum size. Dediğim gibi arkadaşlar mahalle Granta var. Agrest var. Yani bunlar tabii şehir gibi. Hatta size ben burayı bir gezdireyim. Tabletin süresi doldu. Tablet mi lan bu? Mal telefon. Evet arkadaşlar. Gastar nev orelans. Paralı olan da vardı arkadaşlar. Onu almayacağım. Çünkü daha 20 abone bile değiliz. Ama fazla toksik sonra. Evet, Allah'ın izniyle yüklenecek. Şu an 5 yaşındayken Pepe'nin twerk attığını görmüşçesine bir aklım <laughs> açılmayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, bir de like tuşunu kırmayı, böyle patlatın o zil tuşuyla şeyini. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.